Osmanlı Devleti'nde bir derdi olan, memurlardan şikayeti bulunan kimse, son çare olarak, cuma namazına giderken padişaha bir dilekçe verirdi. Burası, son kapı sayılırdı. Osmanlı padişahlarının her hafta cuma namazı kılmak maksadıyla camiye çıkışları, imparatorluk hayatının en debdebeli merasimlerindendi. Adına cuma selamlığı veya selamlık resmi denilen ve her safhası inceden inceye teşrifat kaidelerine bağlanmış olan bu merasimler siyasi cihetten de büyük bir ehemmiyeti haizdi. Padişah saltanat arabasının içinde, sağlı sollu merasim bölüklerine mensup askerlerin arasından camiye gider, bu arada halk sokaklara dökülmüş bir halde, zamanın bu en haşmetli hükümdarını dünya gözüyle görmeye çalışırdı. Sadece halk için değil, o anda ülkede bulunan ecnebiler için de görülmeye değer bir hadiseydi. O arada padişahtan bir talebi olanlar da meydanda birikirdi. Bu sebeple Cuma selamlığı Osmanlı tarihinin gölgede kalmış en mühim sahnelerinden biridir. Padişahın hayatta ve ayakta olduğunu gösteren en ehemmiyetli gövde gösterisidir. Padişah cuma namazını kılıp da dışarı çıktığında halkın ellerindeki istidalar, Sırkatibi adındaki hususi memur tarafından toplanarak padişaha takdim edilirdi. Bazen bu kalabalığın arka saflarında bulunanlar kendilerinin de şikayeti olduğunu göstermek için yanmakta olan bir hasır parçasını veya içinde yanan bir paçavra bulunan tasları elleriyle yukarı kaldırırlar, böylece kendilerinin de unutulmamasını memurlara hatırlatırlardı. Bunlar aynı zamanda şikayetçinin ateş gibi yandığını sembolize ederdi. Bu usule zamanla ateş istidası veya başa hasır yakma denildi. Halk arasında memurların gadrine uğradığını düşünenler, ateş istidası veririm veya hasır yakarım ihtarında bulunurlardı. Geçmiş devirde mahkemede gadre uğradığı kanaatine varan bir Osmanlı hanımının söylediği manzumedeki şu mısralar dikkat çekicidir. Yakayım başıma bir eski hasır, işte kadı, işte divanı vezir. Şair Azmizade Haleti demiş ki, od yanar başımda gamdan sabra takat kalmadı, bir iler yakma, ol şaha hacet kalmadı. Ateş istidası vermek, cuma selamlığına mahsus değildir. Kimi zaman yalı köşküne indiğinde, kimi zaman ise alay köşkünde iken, kısacası padişaha nerede tesadüf edilirse orada ateş istidası verilebilir. Bu idet Bizanslılar zamanında da vardı. İmparator Ayasofya Kilisesi'ne veya bir başka yere gezmeye giderken idareden ve hakimlerden herhangi bir şikayeti olan kimseler imparatora bunu arz edebilirlerdi. Osmanlılar zamanında, memurlardan şikayeti olanlar yahut haksızlığa uğradığını düşünenler veya mahkemelerin verdiği hükümden tatmin olmayanlar, hatta herhangi talep sahipleri, önce valiye gider. Burada bir netice alamazsa İstanbul'daki Divanı Hümayun'a müracaat eder. Buradan da bir netice çıkmazsa, en nihayet padişaha müracaat eder. Bütün memurlar, aslında onun vekilleri olduğu için, padişah, her problemin halledildiği bir merci olarak görülür. O sıkıntıda olanların müracaat edeceği son kapıdır, müşkilküşüdür, müşkülleri çözendir. Padişaha müracaat edip de, meselesi şöyle veya böyle çözülmeyen kimse kalmaz. Bu hususta kadın erkek, Müslüman gayrimüslim, hür köle arasında fark gözetilmez. Verilen istidalar padişah tarafından tetkik edildikten sonra gereği yapılmak ve neticesi kendisine arz edilmek üzere alakalı mercilere havale olunurdu. Umumiyetle bu istidalar Vezir-i Azam'a gönderilir ve ardı takip edilirdi. Osmanlı arşivleri, böyle arzıhaller ve bunlara dair yazılan fermanlarla doludur. bin altı yüz kırk sekiz yılında yedi tane İngiliz ticaret kalyonu İstanbul'a mal getirmişlerdi. İki memleket arasındaki ticaret anlaşmasına göre bunlardan yüzde üç gümrük vergisi alınması icap ederken, yanlışlıkla mükerrer vergi, yani yüzde altı gümrük vergisi alınmıştı. Ayrıca malların bedeli olan on beş bin kuruş da henüz ödenmemişti. Gemi sahipleri nereye gittilerse netice alamadılar. Bu defa ne yapacaklarını bilemediler. İstanbul'daki İngiliz sefiri Şövalye Thomas Bendiş kendilerine bir yol gösterdi.
Kalyonlar, Galata önünde deniz ortasında beyaz bayrak çekti. Bütün mürettebatı güverte üzerine dizildi. Başlarına birer bakraç içindeki zifti yakıp bağırışmaya başladılar. Hadise Topkapı Sarayı'ndan görüldü. Derhal gemilere adam yollanıp dertlerinin ne olduğu soruldu. Zamanın padişahı Sultan İbrahim, Çavuşbaşı İbrahim Ağa'yı Sadrazam Hezarpare Ahmet Paşa'ya göndererek haksızlığı düzelttirdi.